Arkadaşlar ben hangisini seçeyim sizce?
Anne bunu sev.
Sen hangisini seçiyorsun Serra?
Bu ayı.
Serra ayıcık seçiyor. Sena sen hangisini seçiyorsun?
Ben iki tane yapacağım.
Çiçek, ben de bunu yapıyorum. Kurabiye adamı yapacağım.
Ya niye iki tane? Bunu o zaman ikimiz yapalım. Sen yapmayacaksın.
Tamam, yapın. Ben yapmayayım. Ben de merak ediyorum ama.
Hayır.
Ha, ben de merak ettim.
Yap.
Lütfen.
Sana şunları veririz.
Tamam. Oley. Eğer ki bunu kırarken eğer komple parçaları kırılırsa düzgün bir şekilde buradan e, şekli çıkartamazsanız ölüyorsun oyunda. Oyunda ölüyorsun. Bence bunu oynamayalım biz ya.
Arkadaş. Oynayacağım arkadaşlar. Bu arada ben şöyle oynayacağım. Aynen. Şimdi kaybedenler var. Sen kaybet.
Bizi kim vuracak peki? Bir dakika.
Ben. Ben.
<laughs>
Ben. Ben.
Arkadaşlar çok güzel biliyor musunuz dokunuşu?
Bu kurabiyeler benim.
Harika. Bu yöntem olmaz ama hayır, öyle kabul etmiyoruz. Bu buradan böyle çıkar.
Öyle. Hayır, her yöntem var.
Bunu bu şekilde çıkartacağız.
Birisi hile yapıyor. Çakmakla şey yapıyor.
Yok, hile yok. Galiba ben öleceğim.
Öyle. Anne.
Tadı nasıl?
Güzel. Güzel.
Sena yapamazsan ölürsün. Sena bunu çıkartman lazım. Oyuna girdik artık.
Zaten yapacağım. Size artık bir Squid, bir Squid Game kartları veriyorum.
<laughs>
<laughs>
Ama ben yapamıyorum ya. Beni vuracaklar ya.
Ben yapacağım.
Beni vuruyorlar mı şimdi Serra?
Ben yapacağım. Tamam mı?
Tamam sen yap. Ben ölmeyeyim ya. <laughs>
Anne bu uzun video olsun. Shorts olmasın.
Tamam.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Acaba iğneyle mi yapsak? Şunu ben yapayım mı iğneyle? Ya çıkartabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Bir deneyeyim mi?
Hayır, iğneyle olmuyor.
Bunların hepsi benim.
İğneyle hep. İğneyle hepsi öleceğim.
<gasps> Çok iyi ya. Güzelmiş bu. Serra? Senin ayıcığın bozulmuş ama. Aa yok, güzel çıkartıyorsun. Aferin. O diğer kenarlarını da başarırsan iyi olur.
Ben bunu yiyorum. Ölmedim.
Sena seninkine bakayım. Aa seninki kötü olmuş.
Ama yine de ölmedim.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. O çiçeği ben kıracaktım ama niye aldın benim çiçeğimi?
Al bunu.
Tam bunu ben kırayım o zaman. Arkadaşlar ben iğneyle deniyorum şu anda.
Hile yapıyor.
Wow, iğne.
Hile yapıyor ya. Hile bu.
İğneyle çok güzel çıkıyor. Sana da iğne vereyim dedim.
Bana da ver.
Wow, iğneyle çok rahat çıkıyor. Bakın iğneyle yapabilirsiniz.
Bana da benimki koptu.
İğneyle çok iyiymiş.
Benimkini de ver. Bana da yine ver.
Ee, kesinlikle iğneyle çıkartmanızı tavsiye ederim. Ölmek istemiyorsanız iğneyle çıkartın.
Ama anne ama anne.
<laughs> Çok güzel çıkıyor bu şekilde.
Kırmızı ışıkta iğne vermiyorlar. Kürdan veriyorlar.
Ha, ben şimdi hangi ışıktayım?
Kırmızı.
Ben ışığımı kendim seçtim. Bu hayatta her zaman siz de ışığınızı <laughs> kendiniz seçin. İşte gördüğünüz gibi iğneyle çok güzel çıkıyor. Bakın.
Ne yapıyorsun? Senin adamın ne oldu?
Ben bunu yiyeceğim gidiyorum.
Hmm. Kırmış. Ben yiyorum şu an. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Hmm. Çok kızartma. İğneyi ağzına sokma. Hadi yap bakalım.
Bebeğimi keseceğim.
Şimdi Sena yapıyor. Sena'ya yardım edebilirim.
Oo. Hayır anne. Bu yine...
Bak şöyle bastıracaksın yukarıdan. İğneyi batıracak.
Ha, tamam anladım.
Hii.
Ya benim ne yapıyorsun?
Ay, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Tamam, ay çok böyle birden batırmamanız gerekiyormuş ya. Eyvahlar olsun. Çok özür dilerim. Tamam. Ee, arkadaşlar Sena çok üzüldü. Ee, çok özür diliyorum. Çünkü ben de ilk defa yapıyorum.
Ya!
İğneyi o kadar bastırdığımda kırılacağını tahmin etmemiştim.
Arkadaşlar bunları çabuk yapın, çok sert olmuyor. Kırılıyor yine.
Evet, kırılıyor ve size tavsiyem e, ocakta çok kavurmayın. Böyle bir yanık tadı gibi oluyor. Çok karamelize etmemenizi tavsiye ediyorum.
Çok kötü oldu tadı. Bakın şimdi benim surata bakın.
Ya kötü değil, güzel de böyle. <laughs>
Hmm.
e, Sena, çok özür dilerim Sena, beni affettin mi? Beni affet Sena. Tekrardan yapacağım.
Bak sana em, Squid, Squid Game yapan şey annem.
Şimdi
Sana oyuncak alan annem.
ama da ama bir şey söyleyeyim mi? Ben ay eline mi batırdın iğneyi?
Aa! Şaka.
Ay ödümü koparttın. <laughs> Serra beni korkutma.
Bak ama şu kenara bak.
Tamam, dikkat et. Sena'cığım şimdi Sena bir şey söylüyorum sana. İğneyi çok tehlikeli o yaptın. Hayır, iğne öyle sokulmaz. Sena şimdi ben de ilk defa yaptığım için Squid Game kurabiyesini.
Parmak izimi yapacağım.
Ben de ilk defa yapıyorum.
E ben nereden bileyim birden batırdığımda böyle çatlayacak ortadan ikiye.
Ölecektin gerçekten gerçek olsaydı.
Anne.
Hii, ölecekmişim arkadaşlar.
Sen yaptığın için sen öleceksin.
Sen öleceksin.
Şimdi seni öldürüyorum.
Ha!